Yani iyi bakın. Listelere bakın, bunların düşüncelerine bakın. 20 sene başkanlığında hiç siyaset yapmadım. Ben de bir taraf tutuyorum. Tarafım yani. Atatürk, laik cumhuriyetçi. Onun dışında değilim. Hiçbir şey değil. Kimseden de bugüne kadar bir fetva almadım. Almam da. Ama benim adıma çok şeyler söylüyorlar, ediyorlar. İnanın, bak 20 sene başkanlık yaptım değil mi? İçeride de söyledim. İktidardan veya siyasetten bana ya şu arkadaşı da senin yönetimine al demediler. Kimse ne baskı yaptı ne söyledi. Bu kadar emin rahat söylüyorum. İnanın yani. Şampiyon yapacağız, şampiyon yapacağız, şampiyon yapacağız. Yapamazsak bir sene sonra hayat var. Onun için sizlerden oy istiyorum. Oy istiyorum, destek istiyorum. Bu oyunuz ve desteğinizle biz hep beraber Fenerbahçe'yi yine eski haline, eski yıllarına, 90'la, 2000'le 2010 arasındaki yıllarına döndüreceğiz. Buna inanıyorum, siz de inanın. Şimdi bizim fikir ayrılığımız var. Bizim şey yok yani, başka bir ayrılığımız yok. Fikir ayrılığımız. Bir de onun tavır ve hareketlerinden dolayı ortaya gelen pozisyon var. Ne yapıyor? Bakın. Kongre oldu. Biz kaybettik. Arabaya bindim, gittim evime. Hiçbir şey yapmadım, gittim evime. Konuşmaya başladılar, kaçtı gitti. Ya ben kaçacak adam mıyım? Biz kimseye bağlı değiliz, bilmem ne değiliz.
Siz gelecek sene Türkiye Kupası konusunda ne düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Ben de ifadelerine teşekkür ediyorum. Şimdi konuyu bilmiyorum yani Türkiye Federasyon yani ceza verecek mi, vermeyecek mi bilmiyorum. Ama ceza vermezse her yerde oynayacağız. Her yerde başarıyı, şampiyonluğu kazanmaya çalışacağız. O zaman o başkan Kulüpler Birliği'nde bir ağırlığı oluyordu. Yani o ağırlık hem yayıncı kuruluşa hem devletle olan ilişkilere, siyasete hepsine karşı güçlülüğün verdiği güçle onlara ne istiyorsanız anlatabiliyordunuz, yaptırabiliyordunuz. Şimdi öyle bir şey yok. Yani Kulüpler Birliği'nin yapısı şu anda çok kötü. Ama iyileşir mi onu bilemiyorum. Çünkü içeriği tam tanıyamıyorum. Oradaki insanların çoğunu tanımıyorum. Ancak oraya gittiğimizde eğer uygun görürsem devam ederim orada içeride. Uygun görmezsem zaten 2011'den sonra gitmediğim gibi gitmem yani. Onun için değerlendireceğiz yani. Bir şey söyleyemiyorum şu an.
Ben sizde bir sakinlik görüyorum. Bu hem çok güzel, artık tecrübelerinizin en güzel anı. Ama ben o Aziz Başkanım yine olacak, değil mi?
Sizi çok seviyorum. Teşekkürler.
Ben yok sayacağım. Bak ben şunu söylüyorum.
Biz çok üzülüyoruz Sayın Başkanım.
Bak ben ya üzülme, üzülme, rahat ol.
Üzülme üzülme, rahat ol ya. Rahat ol.
Bak bir araya gelmemizin bir kulübe faydası yok.
O üzülmüyor.
Onun için lütfen bu konuyu fazla abartmayalım. Bizim fikir ayrılığımız var. Yoksa böyle medeni insan görsem gelse merhaba dese merhaba diyeceğiz. Yani. Yok niye merhaba mı? Öyle bir şey der misin? Diyebilir miyiz? Ama fikir ayrılığı var. Bak ben diyorum ki Mourinho, onlar İsmail Kartal diyorlardı veya o İtalyan milli takım antrenörü gittiler hemen Mourinho'ya sarıldılar. Aramızdaki fark bu. Anlayın lütfen. Ben o stat'tan giderken beni yuvalamadınız mı? Utanmadınız mı? Utanmadınız mı? Bak içimdekileri dökmüyorum. İçimdekileri dökmüyorum. Ben orada giderken 20 sene bu kulüp için gidip hapis yattığımda orada hakimine, savcısına seni atarız, ederiz dedikler, sen kimsin lan beni atacak diyen adamı siz yuhalayarak gönderdiniz. Onun için bana bir şey konuşmaya sizin hiçbir hakkınız yok. Bak bugün ben yine buna rağmen, bak buna rağmen ben kendimi feda ederek geliyorum. Bak ben kendimi feda ederek geliyorum. Çünkü Fenerbahçe yanlış yola gidiyor. Bunu önlemek için geliyorum. Şimdi bununla hiç bir şey olmamış gibi ya elini sık bilmem ne. Ya elini sıksan ne olacak, sıkmasan ne olacak ya? Bu görüntü olur yani. Kalben kırığım size. Kalbim kırık. 20 sene yaptıklarımın karşılığı bu mu olmalıydı ya? Hiçbir gün söylemedi. Bak ilk defa bugün konuşuyorum. Ama yapılanları da insan unutmuyor. Ben unutmam yani. Benim öyle bir yapım var. 20 sene başkanlık yaptım. Hiç Galatasaray Kulübü başkanlarının, sporcularının bizim herhangi birimizle ilgili bir yorumunu duydunuz mu?
Yok başkanım, herkes o, ya diğer taraftarlar da zaten duymayız, duyamayız zaten başkanım.
Ya duydunuz, soruyorum bak, soruyor, karşılıklı konuşuyor. Duyamaz.
Duymadım.
O bizim gücümüzdü. O buranın gücüydü, gücü.
Kesinlikle. Kesinlikle onda hemfikiriz.
<laughs> O gücüydü.
Hani siz biraz önce dediniz ya ben efsane başkan değilim diye. Ben ona katılmıyorum.
Efsane değilim, ben bizim gücümüzdü.
Efsane yok. Yok başkanım siz.
O Fenerbahçe'nin gücü Aziz Yıldırım'ın onun uygulamasıydı.